Hiç boşuna kumaşları verir, borçlarımdan kurtulurum sanma. Çünkü onlar birazdan yanıp bitip kül olacaklar.
Ne oldu kuzum, sen üstünü mü açtın bir tane? Hadi uyu artık ne olursun. Hadi kuzum benim. Hadi canımın içi. Hadi güzelim.
Hı, ne ne?
Yok bir şey yok. Aybike Umutcan üstünü açmış. Üstünü örttüm, uyutmaya çalışıyorum. Hadi. Ah. Tamam yat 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 yat.
Tamam iyi geceler ya, tamam ya.
Söylenme yat.
Sessiz ol lütfen.
Sen uyu Şengül, uyu. Kumaşlarım bana emanet. Güle güle kumaşlar. Hoş geldin borçlar.
Tamam Madırım, sakin dur.
Gitti kumaşlar. Gitti.
Burada duran kumaş niye yansın? Niye yansın? Oy anam oy gitti kumaşlarım gitti. <laughs>
Amca, bu nasıl oldu ya etrafta kimse yokken? Ömer de gördü pencereden çok korktu.
Bilmiyorum kızım, bilmiyorum. Bilmiyorum. Hadi sen eve dön hadi. Sabah konuşalım oldu mu yavrum?
Bir şey, bir yardıma ihtiyacınız var mı?
Kızım gitsene Ömer'e sahip çık. Korkmuştur çocuk.
Tamam, geçmiş olsun.
Bir şey oldu mu? Bir sürü duman oldu ortada.
Tamam Badır'ım, bakıyorum.
Hangi vicdansız? Hangi eli kırılası yapar bunu Orhan?
Tamam tamam sakin ol, sakin ol, sakin ol. Şengül iyi misin?
Nasıl olayım Orhan'ım, nasıl olayım? Hangi eli kırılası, hangi vicdansız yapar böyle bir şey?
Buna da şükür be kadın, buna da şükür ya. Ya daha fenası olaydı. Allah beterinden saklasın. Dur ben sana bir su getireyim de. İç kendine gel dur. Tövbe estağfurullah ya.
Sen yaptın değil mi Gönül? Minibüsü yaktığın yetmedi. Bir de geldin kumaşlarımı yaktın. Ben sana bunun hesabını sormaz mıyım? Ben sana bunun hesabını sormaz mıyım?
Al iç şunu. Şengül. Allah Allah. Şengül. Nereye kayboldu bu ya?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.